Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün Türkiye turunun beş yüz doksan dokuzuncu günündeyiz.
Evet, yine Mavikent'teyiz.
Evet. Bugün kanomuzu şişirdik.
Hı hı.
Onunla biraz denizde açıldık. Tabii ben binmedim. Milloş bindi.
Evet.
Bir de ailenin diğer erkek fertleri.
<laughs> Erkek fertleri.
<laughs> Ondan sonra işte yürüyüşe çıktık akşam yemeğinden sonra.
Hı hı.
Deniz şöyle, deniz, güneş. Öyle.
Bugün biraz bulutlu gün batımı.
Son birkaç günümüz kaldı.
Şansınıza. Evet. Cuma sabahtan çıkacağız yola.
Evet.
Bakalım.
Ankara'da bir mola vereceğiz. Ondan sonra tekrar yola devam.
Hı hı. Aynen.
Bu aralar video atmıyoruz. Ne bileyim, böyle sabit kalınca insan biraz sıkılıyor.
Evet. Bir de yalnız kalmıyoruz ya. Çok farklı bir şeyler de yapmıyoruz. Belki ondan da olabilir.
Evet.
Öyle. O yüzden böyle geçiyor.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.